Evet, bugün yeni bir gün ve yolda giderken Şehit Ömer Halis Demir'in parkı park yapmışlar abi. Halis Demir'in. Geçeceğim. Buradan Kaş'a doğru devam edeceğim. Karavancılar ve otokaravancılar için ideal bir yer olduğunu düşünüyorum. Kamp yapmak için de yapabileceğiniz yerler var. Yani müsait yerler var. Evet sevgili dostlar, yeni bir gün Antalya'dayız. Şehit Ömer Halis Demir'e Antalyalılar, Kumlucalılar güzel bir park yapmışlar ve onu anmışlar. Ömer Halis Demir 15 Temmuz'da şehit oldu. Bir kere öldü ama her gün, her yerde, her zaman doğacak. İşte ona çok güzel bir park yapmışlar. Yolumuza devam ederken buraya da uğramadan geçemedik. Kumluca Belediyesi'ne gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnsan olarak teşekkür ediyorum. Kanalım adına teşekkür ediyorum. Çünkü yol boyunca çok güzel tesisler yapmışlar. Ve böyle bir anıt da yapmaları çok güzel, hoş. Onların yapmalarına rağmen insanlar da bu güzel cenneti vatanın içine ediyorlar. Dün akşam gördüm. Arabadan şişeler atıyorlar. Pet şişeler atıyorlar. Yani çöp kutuları da olmasına rağmen. Ha, iyi insanlar yok mu bu ülkede? İyi insanlar da var. Onlar da karette karetteler denize daha hızlı gidebilsin diye yardım ediyorlar. Gezen Adam Fatih gezmeye devam ediyor. Sevgiler.
Evet sevgili dostlar, Gezen Adam Fatih. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum, 5 olmuş olabilir. Bugün Demre'deyiz. Demre Sülüklü plajındayız. Görüldüğü gibi kum bir plaj ama bana göre değil. Burayı es geçeceğim. Buradan Kaş'a doğru devam edeceğim. Karavancılar ve otokaravancılar için ideal bir yer olduğunu düşünüyorum. Kamp yapmak için de yapabilirsiniz. Yerler var, yani müsait yerler var. Denizi aslında güzel ama ben daha böyle Kaş denizi arıyorum. Biraz daha serin, biraz daha soğuk denizler arıyorum. Antalya denizi, bu taraflar biraz sıcak. Biraz daha devam edelim ve Kaş'a doğru gidelim. Gezen Adam Fatih, Demre, Sülüklü Plajı. İşin can alıcı kısmındayız, marketteyiz. A101'den alışverişimizi yapıyoruz. Günlük 50 TL alışverişle günümüzü geçiriyoruz. Bunun yanında ne var? Benzin parası var. Ona da 10 lira yazın. Ekstra şeylerle birlikte günlük 100 TL 3 kişi tatil yapıyoruz. Daha konaklamaya para vermedik.
Evet Gezen Adam Fatih, bugün ikinci durağımız neredeyiz? Kaş. Birazdan Kaş'a ineceğiz ve orada kamp yapabileceğimiz bir yer var mı yok mu ona bakacağız. Sonra meşhur Kaputaş plajı ve sevgili dostlar Kaş'tayız. Kaş'ta halk plajındayız. Ama halk plajı demeye bin şahit lazım. Harika. Zenginlerin Evet Gezen Adam Fatih. Beni izleyin.
Plajları gibi. Güzel.
Ücretsiz tatil nasıl yapılır göreceksiniz. Şu anda Kaş'tayız ve harika bir plajdayız. Halk plajındayız. Eğer isterseniz denize gideceğim ve şemsiye bir bakacağım. İyi mi değil mi? Sizler için, sadece sizler için. Lütfen küfür etmeyin. Ben senin her şey. Kaş'ta böyle ara sokaklarda küçük küçük meyhane tarzı yerler var. Balık falan hesabı. Yemek yiyebileceğiniz yerler var. Yaklaşık ne bileyim şurada bir yarın değil öbürsü gün devam edeceğim. Gezen Adam Fatih Kaş'ta. Anlatmaya gerek yok. Deniziyle, merkeziyle Kaş'tayız. Gezen Adam Fatih Kaş'tan size seslenmeye devam ediyor. Beğendiğim için bir gün daha kalacağım yoluma. Evet Gezen Adam Fatih, ikinci durağımız bugünkü Adrasan'dayız. Antalya Adrasan koyundayız. Burayı geziyoruz. Gördüğünüz gibi alabildiğine sahil, kum, sahil. Sağ ve sola ikiye ayrılıyor içeri girdiğiniz zaman. Otopark ücreti olarak 10 TL veriyorsunuz. Şezlong ve şemsiye parası isterseniz veriyorsunuz, istemezseniz burada halk gibi yerde havlunuzu serip kullanabiliyorsunuz. Biz buraya kamp falan kurabilir miyiz diye geldik. Kurabiliriz ama gece 12'ye kadar beklemek istemiyorum. Buradan başka yere gideceğim. Sizler için bir iki video alayım. Sonra da yoluma devam edeceğim. Bugün belki bir üç, yani belki değil, üçüncü bir durağımızda olacak. Sürpriz bekleyin. Gezen Adam Fatih Adrasan'da.
Evet sevgili dostlar, bugün 3. yerdeyiz ve neredeyiz? Papaz Koyu'ndayız. Niye buraya geldik? Adrasan'da hem sahildi hem de çadır kuracak yerler yoktu. Yani var ama çadır kuracak yerler, paralı yerler, kamping yerleri var. Biz oraları tercih etmiyoruz. Biz parasız kamp yapabileceğimiz yerleri keşfediyoruz. Şu anda Papaz Koyu'ndayız ve Papaz Koyu'da gördüğünüz gibi halk belediyenin, Kumluca Belediyesi'nin yaptığı güzel şeyler. Duşakabin var, tuvalet var, çay kahve içebileceğiniz yerler var. Hatta küçük bir cami bile var. O yüzden burayı tavsiye ediyorum. Papaz Koyu. Size biraz göstereyim burayı. Evet dostlar, şimdi de Kumluca Belediyesi'ne ait başka bir plajdayız. Karagöz'deyiz. Burada da kamp atılacak yerler var ama paralı. Yani çoğu yer paralı. Ona göre gelebilirsiniz. Bizim bir önceki Papaz Koyu her şey free. Her şey ücretsiz. Buraya da biz sizler için bir görelim, bir gezelim dedik. Ne var ne yok. Hadi.
Baba, baba atlamaya ücretsiz mi? Baba, üstüme giyecek bir yer var mı? Baba üstüme giyecek bir yer.
Atlayacağım mı?
Ha. Baba ikimiz atlayalım mı?